Çok teşekkürler. Eyvallah. Öncelikle bütün çalışma arkadaşlarıma, bir vesileyle burada olan değerli hemşerilerime e, teşekkür ediyorum. E, tabii burada olan olmayan e, bütün çalışma arkadaşlarıma, e, mesai arkadaşlarıma da sağlık, sıhhat diliyorum. E, öncelikle e, güzel bir gündeyiz. E, güzel bir cuma günü, hava güzel, e, ışıl ışıl. Kadir Gecesi bu akşam. Kadir Gecesi bütün dualarınızın kabul olmasını dilerim. Şimdiden birlikte bayramlaşacağımız e, ve e, hep beraber iyi dileklerimizi konuşacağımız e, Ramazan bayramımızın da ailelerimizle birlikte çoluk çocuk, büyükler, küçükler hep beraber e, umduğumuz güzelliklerle geçmesini elbette diliyorum. E, şunu söyleyeyim, İstanbul'a hizmet etmenin gerçekten zor olduğu olağanüstü bir dönemi yaşadık değerli yol arkadaşlarım. Ee, ağır ekonomik krizleri gördük. Bu nedenle zordu. Yine e, bir takım zor zamanlar geçirdik. Engellerimiz oldu. Alıştığımız kamu prensiplerinin dışında uygulamalara maruz kaldık. Farklı ön yargılar nedeniyle zor bir zamanı geçirdik ama şükürler olsun her birisinin üstesinden geldik. Hep birlikte aslında üstesinden geldik ve zor zamanı birlikte aştık. Ee, sizlerin bu çalışma döneminde doksan bini aşkın çalışma arkadaşımızın emeği, çabası, özverisi, işine olan tutkusu, milletine olan hizmet duygusu olmasaydı bunları başaramazdık. İnanın çok daha az bütçe kullanarak bu beş yılda çok daha fazla iş ürettik. Bu çok önemli bir durumdur. Ee, bu bereketli bütçe kavramının oluşmasının da kahramanı elbette ki yine siz kıymetli e, mes- mesai arkadaşlarımsınız. Bereketin hep söylüyorum iki anahtarı var diye. Bir tanesi gayret, bir tanesi adalet. Hep birlikte çok gayretli olduk, çok çalıştık. Ee, bir yandan da adaletli olduk. Ee, ve adaletli olmanın karşılığı da dürüst bir çalışma ortamını hep birlikte İstanbul'a yaşattık. Bu da İstanbul'umuza bereketi getirdi. O sayede İstanbul'a hep birlikte güzel hizmetler yaptık. Milletimize iyi hizmetler sunduk. Ben tek söz söylüyorum, hepinizden Allah razı olsun.
Çünkü İstanbul'a İstanbul'a hizmet gerçekten insanına hizmet, hakka hizmettir. Zira dünyanın en güzel şehrindeyiz, en kadim kentlerinden birisindeyiz ve böylesi bir şehirde kamu hizmeti sunuyoruz. Yani biz bir kamu kurumuyuz, kamu hizmet kurumuyuz. İstanbulluların hayatını kolaylaştırıyoruz. Ee, insanlarımızın ortamlarını yaşadıkları e, bu güzel şehri her yönüyle güzelleştirmekle görevliyiz. Böyle bir görevde e, hiçbir zaman hani sona ulaştık, misyonumuzu tamamladık, görevimiz bitti diyebileceğimiz bir nokta yoktur böyle büyük bir şehirde. Her zaman yaptıklarımızın daha fazlasını, daha iyisini, daha kalitelisini yapmaya mecburuz. Yeni dönemde de bütün mesai arkadaşlarımla bu anlayışla çalışmaya ve başarmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. İnsanları mutlu etmek kolay değildir, biliyoruz. Her insanın farklı arayışları vardır. Bu insanın doğasında vardır, bunu da biliyoruz. Ama bunu başarınca hissedilen iç huzur da eşsiz bir duygudur. Tarifi olmaz. İnşallah hep birlikte bu duyguyu yaşayacağımız bir beş yılı daha gururla geçiririz, keyifle geçiririz, sağlıkla geçiririz. İstanbulluların mutluluğu için öncelikle ona hizmet verenlerin mutluluğunu da sağlamak şarttır. Bunu da biliyoruz. Dolayısıyla ben çalışan huzurunu, iş barışını, iş gücünün geçireceği alanlar, saatler, mesailer, hak, hukuk, her konuda inanın çok duyarlı bir yönetim olduk, olmaya da devam edeceğiz. Çünkü ben bunun önemini çok iyi bilirim. Bu kurumumuzun çalışanlarını mutlu edebilmek, sizleri de daha yüksek hayat, hayat standartlarına kavuşturabilmek de bizim önemli bir hedefimizdi. Bu yolda da önemli ilerlemeler sağladık. Ülkemizin ekonomik depresyonuna ve ne yazık ki insanlarımızı yoksullaştıran e, verilere rağmen kurumda e, insanlarımızın e, ortamlarını, koşullarını en iyi seviyede tutma gayreti içerisinde olduk ve bu anlamda olmaya da devam edeceğiz. Bu dönemde bu yönüyle de daha fazlasını başarmaya devam edeceğiz. Şunu ifade edeyim sevgili yol arkadaşlarım, kıymetli mesai arkadaşlarım. Büyük bir aileyiz. Artık neredeyse yüz bine yakın insan, Ve aynı zamanda bize taşeronluk, yüklenicilik hizmetleri verenleri hesaba kattığınızda hiçbir zaman yüz otuz yüz kırk bini, yüz elli bini aşağıya düşen bir sayıda değiliz. Böyle büyük bir potansiyelin e, aynı zamanda aileleriyle baktığınızda kocaman bir toplum olduğunu, topluluk olduğunda, ekosistem olduğunda görüyoruz. Burada birbirimize edineceğimiz bakış açısı, duygu, duygu geçişi toplumun tamamına yansır. Bu bağlamda bütün mesai arkadaşlarımızın birbirine insani değerler üzerinden, evrensel değerler üzerinden, manevi değerler üzerinden sevgiyle, saygıyla yaklaşmasını dilerim. Birbirinize selam vermenizi, hal hatır sormanızı, iyi günde kötü günde birbirinizi hatırlamanızı, sormanızı ve destek istemenizi dilerim. İyi insan olmanın prensibidir bu ayrıca. Bunu sağladığınız zaman hafif bir tebessümle iş yerine geldiğiniz ve birbirinizle bu enerjiyi kurduğunuz zaman inanın sizlerin o enerjisi bütün İstanbul'a yayılır. Böylesi büyük bir organizasyonun bu duyguyu sağlamasını istiyorum. Ön yargılarınızı yıkmanızı, hiç kimsenin birbirinden farkı olmadığını, herkesin öğrenmeye muhtaç olduğunu, kimsenin her şeyi bilme şansının olmadığını, kibirden uzak, şefkatli, vicdanlı, merhametli insanlar olmanızı ve bu duyguları önce birbirinize sonra bütün şehre yansıtmanızı dilerim. Çok önemli deneyimler var aramızda, çok önemli uzmanlar var aramızda. Türkiye çapında, hatta uluslararası çapta çok değerli insan kaynağının aramızda olduğunuzu biliyorum. Bu bakımdan bu karma gücün tek yumruğa, tek böyle güçlü bir ifadeye, güçlü bir icraatçı, halkçı bir duyguya, demokrat bir duyguya evrilmesinin bu kente sağlayacağı değerleri varın siz düşünün. Bu bakımdan hepinize ayrı ayrı, tek tek özenle değer verdiğimi ve her birinizin çok iyi koşullarda olmanızı dilediğimi, bu duygularla da evinize, ev halkınıza, çocuklara, gençlere, annelere, babalara, herkese e, Ekrem İmamoğlu'ndan, mesai arkadaşınız Ekrem İmamoğlu'ndan selam, sevgi ve saygı götürmenizi diliyor. Hepinizin tekrar Kadir Gecesi mübarek olsun.
Ramazan, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ramazan'da izinli olan yol arkadaşlarımızın yolda izde çok dikkatli olmalarını, en ufak bir sıkıntı yaşamamalarını diliyor. Ramazan'da mesai geçirecek olan arkadaşlarıma da hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimi ve minnetlerimi iletiyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı bayramlarınız olsun. Sağ olun, var olun.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.